Anlat oğlum, ne yaptın anlat hadi. Hah. Ne yaptın? Telefona bakıyor ya.
Buraya bakıyor ve konuşmuyor o zaman.
Konuşmuyor o zaman.
Eskiden bunlar da kendi evet diyordu, değil mi?
Ne yaptın sen anneciğim?
Gene kendileri evet diyorlar. İkinci turda şeye bırakıyorlar.
Sen çiş mi yaptın?
Ha,
Kaka mı yaptın sen?
Salon seyircisine, finalde SMS'e.
He.
az alacak herhalde bu.
Buraya bakıyor, susuyor.
Çok alır ya.
Ne yaptın sen oğlum?
Niye, çok iyi mi?
Konuşun konuşun.
Güzel oğlum.
Anahtarı bakarak büküyor. Kaşığı, çatalı, anahtarı. Senin avucunun içine bakıp veriyor.
Çiş mi yaptın sen?
38 38.
Çiş mi yaptın?
Hadi lan.
He. Ne yaptın sen?
Anne yaptı anne.
En son yaptığı hareket neydi biliyor musun?
Çiş mi yaptın annem?
Gözlerini komple bantlattı, bağlattı.
Ha. Annem.
Resim çizin dedi. Adamlar resim çizdi.
He.
Çizilen resmi söyledi.
Ne yaptın oğlum? Annem.
Telekinezi özelliği var demek ki.
Anne.
Neyin?
Telepati. Telepati yani.
Öyle dedi o da zaten.
Anne. Gece bir çene vardı, anlatamam.
Anne yaptı anne.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Bu da iyi resim yapıyor ha.
Konuş oğlum.
Sprey boya.
Ece.
Bir de tabaklarla.
Hı, demin konuşan çocuğa bak.
Anne dedi bakayım.
Yahya Kerem. Yahya Kerem. Anne. Anne. Ha. Ha. Anne. Anne. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Anne. Anne. Aferin sana.
Anne.
Şerefsiz anne dedi ya.
Dedi mi?
Kur'an çarpsın dedi ya.
Evet, bu sefer o kadar net yakaladım ki.
Anne dedi böyle yaptım vallahi lan.
<laughs>
O çocuğun 24 saat peşinde ki anne dedirtiyor da
Kurban olurum, çektin mi? Çektin mi? Aferin.
Bak.
Videoda.
24 saat konuş konuş çocuk ne yapacak?
Anne. Anne.
Bak.
Anne.
Kısana şunu.
70, 75 günlük lan bu çocuk
Anne.
Kısana.
daha.
Maşallah.
Anne. Hadi oğlum. Yahya Kerem.
Bu sefer daha net söyledi ama.
Anne. Anne. Hadi oğlum. Bak bana bir. Çiş yapmışlar altına bak. Anne.
Hayır, çocuk telefonda görüntülü konuşmaya o kadar alışmış ki.
Sen şimdi videoyu aldın değil mi?
Telefona bakıyor işte. Aldı aldı.
Konuştuğun zaman evet videodaydı.
Videoyu aldı bak şimdi.
Anne. Ne diyor ya bir de?